Osmanlı'da cellatlar devletin en karanlık görevlileriydi. Kafasını kaldırıp meydanda görünmezlerdi, halk arasında dolaşsalar bile kimlikleri fısıltıyla bile anılmazdı. Çünkü cellatın adı yaptığı iş yüzünden lanetli sayılırdı. Hem halk korkardı hem de cellat kendi ailesini korumak için kimliğini gizlerdi. Ölen cellatların mezarlarına isim yazılmamasının nedeni tam da buydu. Ailelerine kötülük gelmesin, mezarlar tahrip edilmesin, kimse yıllar sonra bile o ismi lanetle anmasın. Bu yüzden mezar taşları sade tutulurdu. Ne süs, ne tarih, ne de bir hikaye. Bazı kaynaklarda cellatların kendi cemaatleri tarafından gömüldüğü, defin sırasında bile sessiz olunması gerektiği anlatılır. İsimsizlik hem bir koruma kalkanı hem de mesleğin bedeliydi. Tarih bazen en büyük sırrını sessiz bir taşın arkasına saklar. Cellat mezarlıkları da işte böyle bir fısıltı, görülür ama okunmaz.